Baba olarak bizim çocuğumuzla kurduğumuz, o erken yaştan itibaren kurduğumuz duygusal bağ, çocukların duygusal zekasını, duygusal ilişkilerini, empati duygusunu, sonraki hayatlarında, yetişkin hayatlarındaki ilişkilerindeki tutumu dahil pek çok şeyi etkiliyor. Baba olarak bu güveni çocuğa verdiğimiz zaman nedir bu? Çocuğumuzun ihtiyaçlarını zamanında karşıladığımız zaman, onu duygusal e, iniş çıkışlarında e, işte onu okşadığımız zaman, onunla birlikte vakit geçirip kucakladığımız zaman, ağladığında onu sakinleştirdiğimiz zaman çocuk belli bir güven kazanıyor ve bir süre sonra o güvenle artık size ihtiyaç duymadan dünyayı keşfetmeye çıkıyor. Çocuklarımızın gelecekte mutlu olmasını istiyorsak, sağlıklı ilişkiler kurmasını istiyorsak, zihinsel potansiyellerini açığa çıkartmasını istiyorsak ilk üç yılda, ilk altı yılda onların bize güvenmesini, bize güvenip dünyayı keşfetmesini sağlamamız lazım.